Thassos'un kuzeydoğu tarafına bakan kısmındayız. Burası da Golden Sands, Golden Beach. Yani altın kum renginde, altın renginde kumları var. Biraz daha farklı. Tabii bizdeki normal kumlara benzemiyor. Daha yumuşak, daha ince tenli. Bu şekilde de uzun uzadıya 10,5 kilometre boyunca uzadığı da söyleniyor. Burasının öyle önemli o noktalarından birisi de mermer ocakları var burada. O yüzden de bu kumun rengi de bu şekilde biraz daha açık renkte olduğunu söyleyebiliriz. Potamya, Skala Potamya bölgesi de buralarda. Hatta milattan önce 1500 yıllarında buralarda balıkçılık, yerleşim yerleri falan bulunmuş. Bu noktalarda da balıkçılık bu tarafa doğru açılmıyormuş. İlerlediğinizde de hem arkada hem önde de çok fazla şeyi göreceksiniz. İnsanlar buraya yazlık yapmışlar, oteller var, yerleşim yerleri. Uzun uzadıya bir plaj olduğu için de hem özel beachler var, şezlongunu kiralayabiliyorsunuz hem de normal bir şekilde oturabiliyorsunuz. Bazı noktalarda da duş ve tuvaletler, kabinler de mevcut. Marble Beach'e geldik. Buradaki otopark ücretsiz. Tabii bütün araçlar şey içerisinde, toz içerisinde. Uzuncana bir otopark alanı var. Buraya geldiğinizde burayı göreceksiniz. Buranın otoparkında da çokça şu şekilde eşekler göreceksiniz. Ortada kocaman bir mermer parçası var. Marble mermer demek zaten. Bu bölgede mermer çıktığı için Marble Beach.
Burası Thassos'un en meşhur plajı denebilir. Marble Beach, yani mermer plajı. Saliara plajı, kumsalı diye geçiyor.
Yolu biraz vahim. Neden? Çünkü toprak yol demeyelim. Toprak değil aslında o, mermer tozundan oluşan böyle uzunca bir yol. Yol boyu zaten sürekli car wash yazılarını görüyorsunuz. Çünkü o kadar bembeyaz oluyor ki arabanın çevresi, böyle durup durup car wash yerleri var. Küçükçe bir koy aslında, çok büyük bir yer değil. Bir de tesis var aynı zamanda ama isteyenler şeyden de girebiliyorlar. Kendi şemsiyelerini, işte ne bileyim şezlonglarını getirerek de giriş yapabiliyorlar. Giriş 50 euro. 50 euro iki kişi ücreti. Yeme içme yeri de mevcut. Büyükçe bir tesis var aslında. Buradaki bir garson da, yine Marble Beach'in garsonu da girişte sizin nereye oturduğunuzu sorgulamadan, hani beach'e mi oturacaksın, kenardaki halkın girdiği kısmına mı oturacaksın demeden oraya gireceğini, halk kısmına gireceğini düşünerek hemen seni tutuyor ve 15 euro mutlaka ödeme yapmalısın, işte bir şeyler içmelisin diye biraz seni tutsak alıyor diyebiliriz. Onunla mücadele etmek gerekiyor. Özellikle denizinin rengi çok güzel. Bu tabii taştan kaynaklanıyor. Zemini beyaz olduğu için güneş de vurduğunda çok güzel turkuaz bir renk çıkartıyor. Badireli bir yol ama gelmeye değer mi? Değer tabii ki.
Marble Beach bazen çok kalabalık oluyor. Ona alternatif olarak da az biraz ilerideki 5-6 dakika ilerideki Porto Vati var. Burayı da kullanabilirsiniz. Burası da özel bir beach. Yine mermer temelinde oluşmuş. Burası da değerlendirilebilir. Panagia köyünün girişinde şu şekilde bir fotoğrafı çekilmiş ve neyin nerede olduğunu gösteren yerler var. Park alanları da mevcut köyün belli bölgesinde. Biz şu şekilde kilisenin de olduğu alana park ettik aracımızı hemen köyün girişinde. Kocaman bir de çınar ağacı var. O kadar çok gelmişiz ki tabelalar bile artık Türkçe. Thassos adasında sürekli kedilerin olduğunu söyleyebiliriz. Bu da hediyelik eşyalara yansımış. 1 ve 1,5 euroya da magnetleri mevcut. Thassos için magnet çeşitleri var. Biz böyle Grek desenli olanı alıyoruz.
Panagia köyünde ilgimizi çeken şu oldu. Bütün evlerin çatıları aynen şu şekilde buranın çevresinden toplanan muhtemelen taşlardan yapılmış ve hepsinin stili böyle. Yani hani Panagia dendiğinde mesela ev ve çatı şekli bu şekilde diye bir hep birliktelik sağlamışlar.
Panagia köyünün en meşhurlarından birisi Elena Grill. Burada da oğlak çevirmesi ve diğer et türleri de var. Şu şekilde de açık havada bir yeri var. Burayı deneyebilirsiniz. Elena'da menüden bahsedelim size. Ekmekleri 50 kuruş alıyorlar. Bunların meşhur cacikisi. Yine aynı şekilde sarımsaklı sos, hellim peyniri. Normal fiyatlarda Grek salat belirleyici olur. Yunan salatası 10 euro. Burası bir tık pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Yine musakkalar 12. Normalde 9 filandır musakka. Burası fiyatları evet bir tık yüksek. Meşhur oldukları şey ise kuzu çevirme, oğlak çevirme. Bunların porsiyonları 14. 1 kilo isterseniz de 40 euro karşılığı var. Evet, Elena Grill Restoran, Taverna Elena.
Panagia'da.
Burada buranın en meşhurlarından oğlak çevirme ve kuzu çevirme söyledik.
Evet. Bu oğlak çevirme. Bu da kuzu çevirme. Yanında mesela şeylerle geliyor. Evet, pirinç pilavla geliyor ve patatesle beraber geliyor.
Safranlı pilavı var böyle. Bunlar da evet lezzetli. Biz bir ucundan tattık baktık. Evet yerinde ama kemiğiyle memiğiyle her şeyle bu şekilde geliyor. Genellikle de birçok kişi bunu öneriyor. Yani buraya gelen burada yeniyor. Dağ Köyü. Dağ Köyü'nde de bunların ya bu arısı da meşhur burasının.
Evet. Ne kadar doğal olduğunu anlayın.
Etrafta da
Arılar var.
buraya geldiğinizde birkaç tane restoran var. Elena da bunların en meşhuru. Burada bunu deneyimleyebilirsiniz. Oldu vallahi oldu. Buranın çok güzel çeşmeleri var. Suları içilebiliyor. Çok böyle köyün merkezine de bir dinlenme alanı koymuşlar. Güzelce oturuyor, dinleniyor insanlar. Burası gayet hoş. Thassos Adası'nın balının meşhur olduğunu söyleyebiliriz size. İçine bir de bazen ceviz falan da koyuyorlar. Farklı şeyler de bulabilirsiniz ama balı, arıları meşhur olduğundan yine aynı şekilde meşhur. Şu şekilde son zamanlarda gördüğümüz uzo aromalı şekerler var. Hakikaten de uzo aromalı. Bunlardan da temin edebilirsiniz. Değişik, evet, farklı uzo markaları da mevcut. Yine zeytinyağları ve zeytin de meşhur. Yine bunlar da farklı şekillerde sunuluyor. Şu şekilde paketli ürünleri mevcut. 2.40'dan veriyorlar paketli. Zeytin ağaçlarını da 10 euroya satıyorlar. Bakın bu şekilde fidanları diyelim. 10 euro.
Burası da zeytin yapımını gösteren, kendilerinde zeytin yağı, zeytinin kendisinin satışa sundukları bir yer. Burada da zeytin ürünleri de var. Yani kremlerden tutun da diğer her şeye kadar. Burada zeytinyağları fiyatlara bakacak olursak genellikle şu şekilde 750 17 euro. Şurada da 1 litreliği de 24-30 euro fiyat biçilmiş. İşte teneke olarak almak isterseniz de 64 Euro'dan başlıyor. 5 litreliği. Bir 5 litrelik de 76-80. Burası şu marka Sotirelis Olive Oil Mills. Yine aynı marka zeytin de satıyor. 1 kilolukları 9 euro. Siyah zeytinler bu şekilde. Yine kalamon zeytini 9 euro. Yeşil zeytinler, halkidikiler 7,5 ve şu şekilde zeytinler de yine 7,5'a alıcı buluyor. Burasının alt tarafında da müzeyi gezebiliyorsunuz. Zeytinyağı müzesi var şu alt kısımda. Müzenin dış kısmında zeytinyağı üretiminde kullanılan aletleri görüyorsunuz. Müzenin girişi de burası. Burada yine zeytin üretimindeki preslenmeleri, yağın işlenmesi gibi fabrika aletlerini görüyorsunuz şuralarda. Çok teknik bilgi veremiyoruz. Çünkü anlatan bir şeyler birileri yok. Sadece şu şekilde bilgilendirme notları konmuş. Bunları okuyabiliyorsunuz. Bir zeytin ağacı gövdesi bunların yanına konmuş. Olive Oil Travel. Burası görmüş olduğunuz gibi benim dükkan. Küçük çene kullandığım şeyleri var. Yukarıda benim daha büyük dükkanım var. Satış yaptığım dükkanım. Lütfen kafileleri biraz daha yukarıya yönlendirelim. Turist arkadaşlarımız yukarıdan da faydalansın. Zeytinin her çeşidini, yağın her çeşidini ekmek banıp yesin, karnını az buçuk doyursun, koli koli alıp gitsin. Hadi bakalım.
Arkamda gördüğünüz yer Tripiti Beach. Aslında beach'in bir kısmı. Çünkü burada öyle bir kaya oluşumu oluşmuş ki böyle altından yüzerek o Tripiti'nin sahiline ulaşabiliyorsunuz. Burası da rağbet gören bir yer.
Şimdi Tripiti mağarasının önünde şu şekilde bir artık avlu falan var diyelim. Buralarda insanlar geliyor.
Duruyorlar ama içerisi kayalardan oluşuyor. Aşağısı da yüzlerce balık var. Güzel güzel balıklar. Kayalar da böyle korkutucu, biraz korkutucu, ürkütücü gibi görünüyor ama çok tatlı bir şekilde geçiyorsunuz. Dışarıdan da ışık geldiğinde de müthiş görüntüler oluyor. Biz çok keyif aldık. Gittik geldik, gittik geldik. Harikulade, çok da beğendik. Tepelerden de fotoğraf çekebiliyorsunuz. Güzel, ücretsiz de bir otopark alanı var. Burası yan tarafında da büyük bir Tripati Beach var ama Tripati Beach burası mağara olan kısmı. Mağarayı tercih edin deriz. Burası harikulade bir yer. Artık Thassos Adası'nın güney uç tarafındayız. Fisili Amos diye de güzel, güzide bir koya geldik. Burada hem ücretli hem de ücretsiz alanlar mevcut. Hem sakinlik arayan hem de eğlence arayanlar her ikisi de burada buluşabiliyor. Arkada genişçe bir otopark var ücretsiz. Bu şekilde de araçlarınızı park ediyorsunuz zeytinliklerin içine. Buraya da geliyorsunuz. Kayalıklar da var. Bunların üzerinde de kalabiliyorsunuz. Kumda da. Burası çok hafif çakıllı ama ayaklara da batmayan cinsten. Denizi de pırıl pırıl turkuaz renginde. Bu bölgenin güzel plajlarından birisi. Burayı size tavsiye ederiz. Fisili Amos. Bu bir de uzun kum demek. Teknenin arkasında yer alan silüeti görülen yerde Halkidiki'nin Atos Yarımadası. Orada papazlar var. Oraya girilmiyor. Buradan görülebiliyor. Tassos'un güney ucundan Sili Amos'tan görülebiliyor. Baş Melek Mikail Manastırı burası. İçeriye girişlerde erkekler dahi şorta izin vermiyorlar. Pantolon var şeyler giymenizi istiyorlar. İçeride de dağıtıyorlar zaten. Biz geldiğimizde kapanacak diyordu. Kapandı. Dolayısıyla giremiyoruz. Ama içeride de bazı özel günlerde de İsa'nın çarmıha gerildiği oradaki çivilerden bazılarının gösterildiği söyleniyor. Burada da varmış galiba. Biz Avrupa'da birçok yeri gezdik. Binlercesi var. Bu tahta parçasının şeyin. Artık doğru mudur yalan mıdır bilemiyoruz. Buradan Aliki'ye doğru giderken bunu görebilirsiniz. Manastırın yanında da böylesine bir manzara var. Manzarayı fotoğraflayabilmek için de bir alan yaratmışlar. Böyle rüzgarların kayalara yaptığına bakın. Çorak kalmış ama çok da güzel bir plaj olmuş. Güzel görsel hitap ediyor. Hemen yan tarafta da silüet olarak da görsek de Atos'u görüyoruz. Halkidiki'nin Atos Yarımadası.
Bu gördüğünüz arkamdaki yer ise Aliki Koyu. Şu an Thassos Adası'nın en güneyindeyiz diyebiliriz. Burası bir burun aslında. Biz beach tarafına bakıyoruz. Beachlerde hani fiyatını öğrenmek isterseniz eğer 2 şezlong bir şemsiye 20 euro.
Hemen arkası, yani şu gördüğümüz burunun hemen arkası da deniz aslında. İnce bir burun burası ve orası sit alanı. Ve orayı da gezebiliyorsunuz isterseniz. Biz şu an Aliki Beach'in oradaki bir restorandayız. Bir şeyler yiyeceğiz burada. Engin Oyucu'na kadar geldik Thassos'un diyebiliriz.
Giola'ya giderken aracınızı bu yol üzerindeki yerlere ücretsiz park edebilirsiniz. İşte Giola tabelası bu. Bu şekilde de aşağı doğru iniyorsunuz. Yol düzgün, aşağı doğru bu şekilde gidiyor. Arabalarla da inebilirsiniz. Alanı anlatan bir tabela var. Şu an buradasınız diyor. Şurada Giola'nın girişi. Aşağıda da başka şeyler var. Yolun yarısında free parking diyor ama bu aldatmaca. Giola'ya giden bir patika var ama buradaki free parking'de müşterilere aşağıda bir tesis var. Yol boyunca kopan terlikler var. Böyle parmak arası terlikle inmeyin. İşte ücretsiz park yeri olan ve Giola'ya patikası olan tesis bu. Burayı da bir park alanına çevirmişler. Park alanı 2 saatlik 2,5 euro, tüm gün 4 euroluk bir ücret talep ediyorlar sizden. Şöyle bir yoldan gidiyorsunuz. İnsanlar böyle patikadan iniyor, taşlı. Şöyle bir normal araba yolu da var. Anlamıyoruz yani bu nasıl bir iniş var. Daha da yolumuz var gibi. Bu arkamda gördüğünüz yerde Paralia Paçis, yani Paçis sahili diyelim, uzun uzadıya uzanıyor. Genellikle de mesela Thassos Adası turları yüzme molasını burada veriyor. Uzun uzadıya bir sahil var. Otobüsleri de park edebileceği bir otel önü var. Dolayısıyla buradaki yerlerde bir yüzme molası veriyorlar. Burası Limenas bölgesine, yani liman bölgesine, karşı taraftan feribotların geldiği bölgeye yakın olduğu için tercih ediliyor. Burası tam şu kısma bakarsak Kavala'ya doğru baktığını söyleyebiliriz. Kavala'ya bakan kısım. Burayı da yine tercih edebilirsiniz.
Limeras'ın ön tarafında yine kordon tarafında da mekanlar var ama bir tık çarşısı bir arka sokağında yer alıyor. Bazı tavernalarda burada çok da bugün cumartesi akşamı yoğun da bir kalabalık bekleniyor. Dolayısıyla geldiğinizde buralarda bir seyredersiniz. Çok tatlı, çok güzel yöresel ürünler var. Bunları deneyin deriz. Uzolu şekerler 2 euro. Kaç çeşit? İşte böyle zorba çalan uzo. Tassos'un arıları da meşhur olduğu için bal da var. Şu 9 euro. Şunlar 5,5. Çeşit çeşit, boyut boyut. Şu şekilde zeytinler 2,20, 2 euro. Tabii zeytinyağı da satılıyor. Şöyle teneke 60 euro istiyor. Gio'da bugün gitmeye çalıştık ama maalesef ki yağmura yakalandık. Yani Truva atını bile satıyorlar, öyle düşünün. Sokak sanatçıları da var. 10 euroya şu şekilde resimler çiziyorlar. Bakın burada Helen kıyafetleri var. Yunanistan tişörtleri de var. Neredeyse her şey var. Bakın şöyle küçük Helencikler. Evet, kordonda çocuklar için de oyun alanları var. Thassos'ta ara sokaklarda Tavernaki diye bir yere oturduk. Çok tatlı bu şekilde yol boyunca içeride de yeri var ve şu şekilde de yola devam ediyor. Sokakta oturuyorsunuz. Gayet de güzel. Şimdi biz neler söyledik? Bak doya doya yiyoruz. Bu Yunan salata, Grek salat ve bu da buyurdu. Buyurdi diye peynirli, kapya biberli, domatesli, barba yani feta peynirli, susamlı ve ballı bir versiyonunu söyledik. Bu da çok hoş görünüyor. Kabak kızartmada caciki ile beraber geliyor. Evet. Kalamarda da farklı bir sunum görüyoruz. Evet. Bir de ne söyledik? Bunun içinde ne var sizce? Hemen gösterelim. Şarap ikramları da bu şekilde oluyor. Evet. Mekan ikramı da ev yapımı dondurma. Bu yediklerimize de 62,80 ödüyoruz. Evet. Gayet lezzetli, ederinde fiyat ödüyoruz.
Akşam yemeği için Napolyon diye bir mekana geldik. Kaldığımız yere yakın diye burayı tercih ettik. Gayet de keyifli, lezzetli ürünler tadıyoruz. Her zaman söylediğimiz lezzetlerden birisi kabak cips. Burada farklı, nispeten daha farklı bir şekilde yapmışlar ama lezzeti de çok harika. Çok iyi. Kalamar geldi. Kalamar bu sefer sunumu başka. Patatesle beraber geldi. Bunun da lezzeti gayet iyi. Grek salat söyledik. Bir tane bu sefer yeşilinden söyledik. Barbayani söylüyoruz. Ekmeğimiz geldi, buzumuz geldi. Yine devam eden siparişlerimiz var. Geldikçe size bahsedeceğiz. Bir de ana yemek olarak souvlaki söyledik. Chicken souvlaki. Bunlar da gayet lezzetli görünüyor. Azıcık ucundan tırtıkladım. Gayet de güzel olduğunu söyleyebilirim. Buradaki lezzetler porsiyonlar kadar güzel, büyük. Napolyon bu bölgede, kaldığımız bölgede gidilebilecek yerler arasında. Bunların hepsine de 59,80 ödedik. Evet. Hiçbirini okuyamıyorum ama evet ödedik. Thassos'ta illaki markete de gireceksiniz. Masoitis Yunanistan'ın büyük süpermarketlerinden birisi. Thassos'ta da var. Hatta çok uzakta değil. Şurası liman bölgesi. Hemen arkada Limenas'ta yer alıyor. Hemen şu arka tarafta da Lidl'ı göreceksiniz. Çok yakınlar. Thassos'ta epeyce de küçük olan bir jumbo var. Evet, alışkın olduğumuz o büyük jumbolar gibi değil. Gayet de şu kadar sanki oyuncakçı gibi düşünebiliriz. Ama yine ev eşyalarında olduğunu söyleyelim. Burası nerede? Hemen de şurada feribotların indiği nokta. Hemen şu karşıda iniyor. Limenas'ın merkezinde. Yine sezonluk ürünler var. Deniz kıyafetlerinden tutun. Bakın kaykaya kadar yine çeşit var gene. Thassos'ta Skala Sotiros bölgesinde, köyünde diyelim. Villa Meri bir apartmanda kalıyoruz. 3 kişilik seyahatimizde yine 3 kişinin sığabileceği bir oda tuttuk. Kliması olan salon ve ortak alanlı kısmı düşünün. Burası güzel bir, fena değil gene yatağı. Burada set üstü ocağı, su ısıtıcısı, yine mutfak gereçleri, güzel bir buzdolabı. Yine bir dolap var. Televizyonu da var. Ortak hole doğru gittiğinizde şurada ortada da tuvaleti, banyosu, yine saç kurutma makinesi de olan bir lavabo karşılıyor. Burası da iki kişinin yatabileceği double oda. Burada yine bir kahve makinesi koymuşlar. Burada da evet marka olarak da bunu kullanıyorlar. İliği.
Hazırlanma aynası diyebiliriz. Yine burada da bir televizyon daha var. Ama şöyle ki fotoğraflarda bu odada da klima olduğu görülüyordu. Maalesef ki bu odada yok. Burada bir fake'e uğradık diyebiliriz. Yine burada da çeşitli 3 kişinin de 4 kişinin de kahvaltı yapabileceği bir balkon var. Güzel. Burası nereye bakıyor? Hemen bir havuzu da olan bir alan var. Çocuklu aileler burayı tercih ediyor. Bakın şurada da havuz var. Çamaşırlarını kurutuyorlar. Şezlonglar. Arka tarafta kendisine ait şu zeytinliğin olduğu yerde bir otopark. Bu şekilde de diğer villası var. Evet, gayet komşular çekirdek çitliyor. Keramatli'den Thassos'a gideceğiz. Thassos'a kalkan feribotlar şu şekilde. Her saat farklı bir feribot kalkıyor. Hatta yarım saatte bir olduğunu söyleyebiliriz. 4 farklı firma var. Bazen de 5 farklı firma oluyor. Biletleri şuradan alıyorsunuz. Bir ilerisi şuradan bir yol gidiyor. En sona kadar gidiyorsunuz. Sonrasında feribot sırasına giriyorsunuz. Feribot sırası da şu şekilde takip ediyorsunuz. Ve bir şekilde devam ediyor. Biz şu an yine geniş bir feribottayız. Bakın burası bayağı Thassos'a da yüklü bir şekilde araç gittiği için araçları yine bizim Türkiye'dekiler gibi alıyorlar. Ve burasının da şu şekilde feribot ücretleri. Bu seyahatimizde de 3 kişiyiz. 3 kişi şoförden de para alıyorlar. Öyle söyleyelim. 15 araçta normal binek araç olduğu için de 25 euro. Bu şekilde bir seferlik bu. Sabah 5'te başlıyor. Akşam da 11 çeyrekte devam ediyor. Bu feribotlar bu şekilde sıklıkla devam ediyor. Bir link koyacağım aşağıya. Oradan takip edebilirsiniz. Hafta hafta saat saat şeyler değişiyor. Ki hangi feribotun nerede kalkacağı. Ama kalkacağı liman burası. Keramatli'den kalkıyor, Limenas'a gidiyor. Yine aynı şekilde Limenas'ta Thassos'taki bunların feribotların indiği yer. Bunun yanı sıra Kavala'dan da geçme şansınız var. Onun da farklı şeyleri oluyor. Thassos yolculuğu bu şekilde başlıyor. Feribottan Thassos Adası'nın görünümüne bakıyoruz şu an. Karşıda da başka bir feribot geliyor. Önde de küçük bir adacık var. Yemyeşil, bayağı da dik görünüyor. Sanki bu adada hazine varmışçasına. Thassos'tan dönerken de feribotlar bu şekilde yan yana, araçlarda 4-5 sıra halinde kuyruğa giriyor. Ama sizin yapmanız gereken şey de hemen şuradaki sıraya girip bileti alabileceğiniz noktaya gitmeniz. Bilet gişesi orada. Bir kişi aracı kullansın, diğer kişi sıraya girsin. Genellikle böyle bir yol izlenir.
Şu ileride gördüğünüz bilet satış gişeleri farklı feribot firmalarına ait. Şimdi çok yoğunluk olduğunda özellikle soruyorlar. Mavi renk mi, kırmızı renk mi, hangisine biniyorsunuz diye. Hangisinin sırasında olduğunuza dikkat edin. Ona göre bir biletinizi alın. Çünkü mesela bakın bu mavinin sırasında şu an. Biz bu çekimi kırmızının sırasında yapıyoruz. Şu gördüğünüz kırmızının yanında bir kırmızı daha var. Anax'tayız biz mesela. Buna göre bakın. Çünkü çok karışıklık oluyor böyle yoğun zamanlarda. Dikkat edin, sonra geri dönme şansınız olmayabiliyor. Feribotun alt kısmında da böyle yer var. Bazı araçları böyle feribotun altına alıyorlar. Bakın üstü de var. Burası da altı. Araçlar bu şekilde geminin tabanına alınıyor. Bakın araçları görüyorsunuz. Balık istifi şeklinde konmuş buralara. Sıkış tepiş herkes. O yüzden de zor. Feribotun içi de gayet konforlu diyebiliriz. Arabalar bu şekilde balık istifi dizilmiş. Kendi aracımıza bile giremiyoruz. İlla öndeki bir iki araç çıkacak da öyle gireceğiz. Çok. Vallahi sineğin yağını çıkarıyorlar resmen.